Şu anda gelen haberlere göre YouTuber Jyoti casusluk faaliyetleri nedeniyle tutuklandı. Bu özel YouTuber Hindistan'la ilgili hassas bilgileri paylaşmıştı. Haryana ve Pencap'ta casusluk suçlamasıyla altı kişi tutuklandı. Bu YouTuber'lar Hindistan hakkında hassas bilgileri Pakistanlı yetkililere sızdırıyordu.
Bir YouTuber, Pakistan için casusluk yaptığı gerekçesiyle Hindistan'da tutuklandı. Ve zaten biliyoruz ki Ç K P Pakistan'la çok yakın çalışıyor, Pakistan'ın bu savaşı kaybetmemesini sağlamak için. Elimizdeki kanıtlar bu savaştaki birçok yanlış bilginin kaynağının Çin olduğunu gösteriyor. Bu yanlış bilginin amacı basitti. Dünya, Pakistan'ın savaşı kazandığını ve bunu Çin silahları kullanarak yaptığını bilsin istediler. Çin Komünist Partisi, savunma sanayisi satışlarını artırmak için yalan söylemeye hazırdı. Ama şimdi gerçekler ortaya çıkıyor ve Pakistanlı casuslar yakalanıyor. Ama bu durumda herkesin gözden kaçırdığı bir şey var. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğru anı bekleyen binlerce Çinli casus var. Hindistan'da yakalanan casusla ilgili daha fazla ayrıntı şu şekilde.
Haryana polisi Cuma günü otuz üç yaşındaki seyahat blog yazarı Jyoti Rani'yi operasyonlar sırasında Pakistan istihbarat teşkilatları için casusluk yaptığı iddiasıyla tutukladı. Polis, Travel with Joe adında bir YouTube kanalına sahip olan ve üç yüz yetmiş yedi binden fazla abonesiyle Instagram'da da yüz otuz iki binden fazla takipçisi bulunan Rani'nin Delhi'deki Pakistan Yüksek Komisyonu'ndan bir yetkiliyle hassas bilgileri paylaştığının tespit edilmesinin ardından gözaltına alındığını söyledi.
Dün elimizdeki bilgilere dayanarak Haris Kumar'ın kızı Jyoti'yi resmi sırlar yasası ve B N S yüz elli iki kapsamında tutukladık. Cep telefonu ve dizüstü bilgisayarını inceledikten sonra şüpheli şeyler bulundu. Onu beş günlük gözaltına aldık ve soruşturma devam ediyor. Sürekli olarak bir Pakistan vatandaşıyla iletişim halindeydi.
Mart ve Nisan'da Rani, Pakistan seyahatinin video ve kısa kliplerini paylaşmıştı. Polise göre ön sorgusunda iki bin yirmi üç yılında ziyaretçi vizesi almak için Pakistan Yüksek Komisyonu'na gittiğini iddia ettiği belirtildi. İddiaya göre o zamanlar Yeni Delhi'deki Pakistan Yüksek Komisyonu'nda Ehsan Ur Rahim takma adıyla bilinen Danish adlı bir yetkiliyle temas kurduğu belirtildi. İddiaya göre yetkilinin telefon numarasını polisle paylaştı ve onunla iletişimde kaldığını söyledi. Polis, Rani'nin iki bin yirmi üçte vizesini aldığını ve sonrasında Pakistan'a iki kez gittiğini söyledi.
Burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Bilgiyi nereden aldığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. G C P botlarından çok bahsettim ama şimdi konu bu değil. Şu an G C P parasından söz ediyorum. Çin, otuz milyar dolarlık propaganda bütçesiyle YouTuber'lara kendilerini övmeleri veya eleştirmeyi bırakmaları için doğrudan para teklif ediyor. Biz de bu tür teklifler aldık. Ekrandaki e-posta, Tencent'le çalışmamız için yakın zamanda aldığımız bir teklif. Aslında bu bir sponsor gibi gösterilen bir rüşvetti.
Tencent, devasa bir Çin şirketi ama Amerika Birleşik Devletleri'nde çok küçük bir varlığı var. Video oyunları alanında faaliyet gösteriyorlar. Kanalımızın video oyunlarıyla ilgisi yok ama bize sponsor olmaya isteklilerdi çünkü matematik basitti. Ödeme yapılmasını ve Ç Ç P eleştirilerinin durdurulmasını umuyorlardı. Xi Jinping her yolu deniyor. Botlar videoları olumsuza çevirmeye çalışıyor. Şirketler ise gerçekleri söyleyen YouTuber'lara rüşvet teklif ediyor. Bu yüzden bana büyük bir iyilik yapıp beğen ve abone ol butonuna basarsanız çok sevinirim. Çünkü bizim Çin Komünist Partisi gibi milyarlarca dolarımız yok. Tek sahip olduğumuz şey sizin desteğiniz ve bizi ayakta tutan da bu. Şimdi Hindistanlı casusun tutuklanmasına geri dönelim. Bu hikayenin en çılgın kısmı Twitter'da birinin gerçekten bu YouTuber'ı ifşa etmesi ve Hindistan ajanslarını, Hindistan İstihbarat Ajansı'nı onun ne yaptığına dikkat etmeleri konusunda uyarmasıydı. Ekranınızda gördüğünüz tweet on Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde paylaşıldı ve tutuklama neredeyse bir yıl sonra gerçekleşti. Twitter'daki açık kaynak istihbarat topluluğu gerçekten bambaşka bir şey. Birkaç ay önce bir videoda Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bazı Twitter hesaplarının Rusya'nın insansız hava araçlarında fiber optik kablolar kullandığını paylaştığından söz etmiştik. Ama Rusya'nın tüm ülkede bu fiber optik kabloları üreten sadece bir fabrikası vardı. Bu bilgi Twitter'da rastgele bir hesap tarafından o fiber optik fabrikanın tam koordinatlarıyla paylaşıldı. O tweetten sadece birkaç hafta sonra Ukrayna Silahlı Kuvvetleri o fiber optik fabrikasını yok etti. Bir söze göre istihbaratın yüzde doksanı zaten mevcut, istihbarat görevlilerinin yapması gereken sadece onu bulmak. Ancak bu durumun diğer yüzü şu, diğer ülkeler YouTuber'ları casus olarak kullandıklarında ne elde ediyorlar? İşte beklenen faydalardan birkaç örnek. Ünlü bir YouTuber barış söylemlerini teşvik ederek, Pakistan'daki terör saldırılarını küçümseyerek veya sınır ötesi dostlukları yücelterek kamuoyunu etkileyebilir. Bu önemli çünkü C C P bunu şu anda Amerikan üniversitelerinde yapıyor, birazdan değineceğiz ama önce tüm maddeleri gözden geçirelim. iki numara, hassas bölgelerde çekim yapmak. Askeri tesisler, sınır bölgeleri veya stratejik altyapı yakınlarında yapılan sıradan vloglar bile buna dahil. üç numara, coğrafi etiketleme ve meta veriler. Videolar gömülü konum verileri içerir ve bu da kalıpları veya güvenlik açıklarını ortaya çıkarabilir. dört numara, çevrelere erişim. YouTuber'lar, diğer influencer'lar, gazeteciler veya kamuya mal olmuş kişilerle ağ kurabilir ve bu da yabancı ajanslara daha geniş bir topluluğa dolaylı erişim sağlar. beş numara, düşman devletle etkileşimi normalleştirmek, düşman devletlere yapılan ziyaretleri teşvik etmek gibi. altı numara, hükümete ve orduya olan güveni sarsmak. yedi numara, kanalın para kazanması. Bir yabancı ajans işbirliği veya sponsorluk adı altında onları finanse edebilir ve parayı bir kontrol aracı olarak kullanabilir.
Bu size daha önce gösterdiğimiz bir şey ve burası gerçekten benzersiz ve iyi düşünülmüş. Çünkü eğer Tencent'ten para alsaydık ve biri bize C C P'den ya da Çin hükümetinden onları övmek için para alıyor musunuz diye sorsa hayır diyebilirdik ve yine de yalan söylemiş olmazdık. Kongre önünde, bir hakimin önünde yemin altında bile hayır diyebilirdik. Çünkü teknik olarak Tencent C C P değildir ve bize sadece sponsorluk için para ödüyor olurdu. Bu tür operasyonları Hindistan'da yürüten sadece Pakistan değil. C C P bunu Amerika Birleşik Devletleri de yapıyor ve işte bu konudaki rapor. C C P, dünya çapında sosyal medya fenomenlerini işe alarak ve onlara ödeme yaparak hedef ülkelerdeki vatandaşları kullanıyor. Casuslarını farklı pasaportlarla hedef ülkelere gönderiyorlar, LinkedIn üzerinden paravan şirketlerle insanları işe almaya çalışıyorlar. TikTok dünya çapında kitleler üzerinde etki kampanyaları yürütmek için kullanıldı. Bu operasyonları uzun zamandır yürütüyorlar ve internetleri oldukça kapalı bir sistem. Sızma yöntemini kullanarak istila ediyorlar. Bu tutuklamanın zamanlaması mükemmel değil çünkü sadece iki hafta önce Amerika Birleşik Devletleri'de bir casus ağı ortaya çıkarıldı ve hangi üniversitede olduğunu asla tahmin edemezsiniz. Stanford'du, dünyanın en ileri araştırmalarının yapıldığı en prestijli üniversitelerimizden biri. Ve Çin'in orada neden bir casus ağı olduğunu tahmin edebilirsiniz. İşte daha fazla detay.
Bu kimseyi şaşırtmamalı. Yani rapor yayımlandı, şöyle dedi: şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversitelerimizden birinde organize ve planlı bir casus ağı var. Bunu perspektife oturtmak için buraya geldiğimde şöyle demiştim. Bana Amerika'ya vizeyle gelen öğrenciler de dahil tüm Çinli vatandaşların uyması gereken bir Çin yasası olduğu söylendi. Bu arada her yıl üniversitelerimize üç yüz bin Çinli öğrenci alıyoruz. Yürürlükteki bir yasa Çin Komünist Partisi'ne istihbarat toplama ve bilgi sağlamayı zorunlu kılıyor. Kongreye gelmeden önce bile onların casusları organize edip vize kullanarak üniversitelerimize yerleştirmek için bu programları kurduklarına dair bilgilerimiz mevcuttu. Ve buraya geldiğimde elimizde bu bilgiler olmasına rağmen vize programını durduran hiçbir yasa olmadığını fark ettim ve hemen Çinli öğrenciler için vizeleri sona erdirecek bir yasa tasarısı başlattım. Çinli öğrencilerin öğrenme isteğine karşı bir itirazım yok. Ama eğer onları sadece görevlendirmekle kalmayıp buraya geldiklerinde yasa gereği casusluk yapmakla yükümlü kılan bir hükümetiniz varsa onları ülkemize davet etmeye devam edemeyiz. Ve son birkaç yılda defalarca Çinli öğrencilerin askeri üslerimizde drone ve kameralarla üniversitelerimizde bilgi çalarken yakalandığını gördük ve hiçbir şey yapılmadı. Yani bu rapor iki gün önce çıktığında şaşırmadım çünkü bu yasa tasarısını başlattık ve şu anda burada casus ağlarının olduğunu birilerinin dikkatine sunmak için savunuculuk yapıyor, dikkat çekmeye çalışıyorduk.
Şimdi umarım bir şeyler yapılır. Sadece bunun olduğundan haberdar edilen üniversite tarafından değil, öğrencilerin bunun olduğunu söylediği üniversite tarafından değil, aynı zamanda hükümet tarafından da bir soruşturma başlatılmasıyla.
Şimdi bu hikayenin detaylarına girmeden önce bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Bu vakaların büyük çoğunluğunda gerçekten C C P için casusluk yapan Çinli öğrencilerin aslında başka bir seçeneği yok. Bir düşünün, son derece zeki birisiniz, ortaokuldan liseye kadar çok çalıştınız ve sonunda bir Amerikan üniversitesine kabul edildiniz. Hayatta başardığınızı düşünüyorsunuz. Sonunda saygın bir üniversitede okuyabilir ve umarım Çin'den çıkabilirsiniz. Tam da bu noktada C C P kapınızda beliriyor. Ülkeden ayrılmadan önce partiye karşı eleştiri yapmayacağınıza veya ihanet etmeyeceğinize dair bir sadakat yemini imzalamanız bekleniyor. Ayrıca sadakat yemininde yalnızca sizin imzanız bulunmuyor. Bir kefile ihtiyacınız var, Çin'de kalan ve partiyi ihanet etmeyeceğinize dair garanti veren birine. Bu kişi genelde bir aile üyesi oluyor. Ardından C C P size ne yapacağınızı tam olarak söylüyor. Bu sürecin genellikle nasıl işlediğini özetleyeyim. Bakın, her beş yılda bir Xi Jinping, Çin'in eksik olduğu sektörlerin bir listesini yapar. Bu yapay zeka, kuantum bilişim, mühendislik veya başka bir şey olabilir. Parti, yabancı öğrencilere, Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerine, örneğin Stanford'a gittiklerinde bu sektörlerle ilgili araştırma pozisyonlarını üstlenmeleri gerektiğini söylüyor. Sonra bir araştırma pozisyonu elde ettiğimizde bulabildiğin her şeyi Çin'e göndermen gerekiyor. Bu şekilde Çin bu sektörde yetişebilir. Yine açıkça bu öğrencilerin yaptığı şey yasal değil ama onların da başka bir seçeneği yok. Aile ve araştırma belgeleri arasında seçim yapmak zorunda kalsaydın nasıl davranırdın? Bunu bir düşün. Çoğumuz bu öğrencilerin durumuna empati yapabiliriz, ancak bu aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve Amerika Birleşik Devletleri ulusal güvenliği için de çok büyük bir sorun. Açıkça bir şeyler yapılması gerekiyor ama şu ana kadar bu konuda hiçbir adım atılmamasının sebebi birisi bu konuyu gündeme getirmeye çalıştığında hemen o eski ırkçılık kartının ortaya atılması. Ve şu anda bu Stanford'da yaşanıyor. Aslında iki bin yirmi iki yılında Stanford kampüsünde Çin casusluğunu önlemek için bir girişim başlatıldı. Ve ne oldu biliyor musunuz? Girişim, ırksal profilleme suçlamalarıyla bombardımana tutuldu ve bu yüzden dağıtıldı. Bu yüzden olabildiğince açık olmaya çalışıyorum. Genelde öğrenciler kendi istekleriyle hareket etmezler. Ama günün sonunda çaldıkları bilgiler doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'ne zarar veriyor ve bir rakibin teknolojik araştırmalarımızda bize yetişmesine yardımcı oluyor. Bir şeyler yapılması şart. Ç K P, ırksal profilleme bahanesiyle bu konudaki soruşturmaları kapatıyor. Ve bu sadece öğrencilerle ve üniversitelerle sınırlı değil. Bu, askeri üslerde, NATO üslerinde ve hatta araştırma tesislerimizde bile oluyor.
Los Alamos'ta Los Alamos Kulübü dedikleri bir şey var. Gizli izinlerle, kritik teknolojilerde çalışma izniyle çalışan yüz on altı etnik Çinlinin Çin'e geri döndüğünü gördük. Ve bazı alanları tespit edebildik. Bunlara nükleer denizaltılar ve silah sistemleri de dahil. Çünkü Çin'e döndükten sonra bu konularda çalışmalar yapıp yayınladılar. Böylece yaptıkları her şeyi izleyebildik. Bu yasa dışı mı? Hayır. Diyorlar ki Çin'e geri dönmek istiyorum. Çin onların vatandaşlığını tanıyor ve onlar da geri dönüyorlar. Teknik olarak gizli bilgileri geri götürüp Çin'in bu durumda askeri silah sistemlerinin geliştirilmesinde kullanmaları gerekir mi? Yapmamaları gerekir ama bürokrasi olarak bu konuda bir şey yapmakta felç olmuş durumdayız. Kanada ile de benzer bir durumumuz var. İki düzine Kanadalı pilot, askeri pilot Çin'de Çin P L A hava kuvvetlerini eğitiyor. Yani NATO savaş taktiklerinde eğitim veriyorlar. Yani elimizde bunun yasa dışı olduğunu söyleyen bir içtihat yok. Biliyoruz yılda üç yüz bin dolar alıyorsun ama bunu yapamazsın diyemiyoruz. Bu tür durumlar sürekli ortaya çıkıyor.
Tabii ki en kötüsünü unutmamalıyız. Bir Çinli casus New York valisinin doğrudan altında çalışıyordu ve C C P'den para alıyordu, evler alıyordu, New York'ta ve Hawaii'de milyon dolarlık daireler satın alıyordu. Bu haber çıktığında bunu ele almıştık ama işte kısa bir özet.
Bir skandal New York'u sarstı çünkü on yıldır New York'un siyasetine etki eden bir Çinli ajanın olduğu ortaya çıktı. New York valisi Kathy Hochul'un eski yardımcısı Linda Sun, hükümette çalışırken Çin ajanı olmakla suçlanarak tutuklandı. Ajansın amacı, Çin Komünist Partisi'nin Amerika Birleşik Devletleri, Tayvan ilişkilerini engelleme gündemini ilerletmekti. İddianamede, şahsın yabancı ajanlar kayıt yasası ihlali, vize dolandırıcılığı, yasadışı göçmen kaçakçılığı ve kara para aklama suçlarından itham edildiği belirtildi. Sun'un eşi Chris Hu, kara para aklama, banka dolandırıcılığı için komplo kurmak ve kimlik bilgilerini kötüye kullanmak suçlarından tutuklandı. Savcılar, Sun'un Çin'in gündemini ilerletmek için hükümetteki rolünü kullandığını ve Vali Cuomo döneminde Tayvanlı yetkililerle toplantıları engellediğini iddia etti. Pekin, konuşma yazarlığı etkisiyle Uygur Müslümanlarına yönelik zulme dair eleştirel mesajları saptırmakla suçlanıyor. Çifte karşı hazırlanan altmış beş sayfalık iddianame korkutucu görünse de ikisi de suçsuz olduklarını iddia etti ve avukatı suçlamaları şaşırtıcı olarak nitelendirdi. Sun için bir buçuk milyon dolar, Hu için ise beş yüz bin dolar kefalet belirlendi ve ikisinin de New York City, Long Island, Maine ve New Hampshire dışına çıkmamaları talimatı verildi. Şimdi Linda Sun'a açılan davaya ve avukatlarının şaşırtıcı bulduğu suçlamalara yakından bakacağız. Sun, Adalet Bakanı'na yabancı bir ajan olarak kaydolmadığı için yabancı ajanlar kayıt yasasını ihlal etmekle suçlanıyor. Sun'un ana görevlerinden biri New York ve Tayvan arasındaki bağlantıları önlemekti. Sun'un planı, Tayvanlı temsilcileri valiyle görüştürmeyerek ve valinin Çin hakkındaki anlatısını etkileyerek bunu gerçekleştirmekti. iki bin on dokuzda Tayvan Başkanı'nın New York ziyareti planının ziyafette kendisine bildirilmesi bu tür bir olaya örnektir. Hızla Pekinli yetkililerden birini uyardı ve şöyle dedi: "Sana bir e-posta gönderdim, sadece bilgin olsun diye."
Sun'un Çin hükümeti adına yetkisiz resmi New York eyaleti bildirileri aldığı ve Çin Komünist Partisi heyetleriyle New York yetkilileri arasında toplantılar ayarladığı iddia ediliyor. Amaç Çin gündemini kontrol etmek ve ilerletmekmiş. Savcılar Sun ve Hu'nun seksenden fazla mesajlaşma hesabı işlettiğini ve Sun'un bir Çinli yetkiliye ilişkinin gelişmesi için birçok şey yaptım dediği bir WeChat mesajı gönderdiğini belirtti. Sun ve kocası Hu, siyasi oyunlarının yanı sıra kara para aklama suçlamalarıyla da yüzleşiyor. Savcılar, planlardan elde edilen gelirlerin New York, Manhasset'te dolar dört virgül bir milyonluk bir mülk, Honolulu'da dolar iki virgül bir milyonluk bir daire ve iki bin yirmi dört model bir Ferrari satın almak için kullanıldığını iddia ediyor. Kocasının, akrabasının kimliğini yasa dışı kullanarak onun adına açılan banka hesapları üzerinden para akladığı öne sürülüyor. Diğer suçlamalar arasında vize dolandırıcılığı ve yasa dışı göçmen kaçakçılığı var. İddialara göre Çinli hükümet yetkililerinin Amerika Birleşik Devletleri'ye girebilmesi için New York eyaleti memurlarının ofislerinden sahte davet mektupları temin etmiş. Bu mektuplar, yabancı vatandaşların ülkeye yasa dışı girmesine yardımcı olan göçmenlik belgeleri olarak kullanılmış. İddianamede ayrıca Sun'un Çinli yetkililerle yaptığı iddia edilen yazışmalara dair suçlayıcı deliller de bulunuyor. New York Eyaleti Hükümeti, Coronavirus Disease, iki bin on dokuza karşı eyalet yanıtı ve Asyalı Amerikalılara yönelik nefret suçlarıyla ilgili bir konferans görüşmesine gizlice bir Çinli yetkiliyi dahil etti. İddianamede, Çin'den maddi ve ekonomik çıkarlar karşılığında çalıştığına dair kanıtlar mevcut. İddiaya göre Sun, seyahat ayrıcalıkları, arkadaşının işlerinin tanıtımı ve kuzeni için Çin'de iş imkanı elde etti. Anlaşmayı cazip kılmak için Lincoln Center'da Guangzhou Balesi ve Carnegie Hall'da Çin Ulusal Geleneksel Orkestrası'nın gösterilerine özel biletler aldı. Anlaşmalar, Hu'nun Çin'deki işlerini kolaylaştırmak için milyonlarca dolar almasını sağladı. Sun, ayrıcalıklarının yanı sıra üst düzey bir Çinli yetkilinin özel aşçısı tarafından hazırlanan ve evine teslim edilen Nanjing usulü tuzlu ördekler de aldı. Eğer Çin bağlamını bilmiyorsanız bu önemsiz ve garip görünebilir. Bu popüler yemek, Nanjing bölgesine özgü, kendine has bir lezzeti ve özel bir saklama yöntemi olan geleneksel bir yemektir. Bu bir lezzet harikasıdır ve tarifi on dördüncü yüzyıla kadar uzanır. Yapımının ne kadar pahalıya mal olduğu bir yana, bunu bir hediye olarak almak, Sun'un Çinli hükümet yetkilisiyle ne kadar yakın ilişkide olduğunu gösteriyor. Kanıtlar, ilk altı ördek teslimatının yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir civarında, diğer altı ördeğin ise yirmi üç Kasım iki bin yirmi birde teslim edildiğini gösteriyor. Sonuç olarak Sun ve kocası Çin hükümeti adına yaptıkları işlerden zengin oldular. Amerika Birleşik Devletleri Savcısı Breon Peace, yasadışı planın sanığın ailesini milyonlarca dolar zenginleştirdiğini